Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Bugün pazardan bamya aldık. Turşusunu yapacağız. Daha önce yaptık, çok güzel oldu. Ama limon tuzu, sirke, limon hiçbir şey yok. Tamamen doğal. İçinde sadece tuz ve su var. İçtiğimiz sudan, çeşme suyu değil yalnız. Eğer çeşme suyu kullanacaksak kaynatıp soğutup onu kullanacağız. Ben aldığımız sudan kullanıyorum. Şehir suyu kullanmıyorum. Şimdi nasıl yaptığımı söyleyeyim. Altına ben asma yaprağı koydum. Ama sizler farklı şeyler de koyabilirsiniz. Dut yaprağı, kiraz yaprağı, bunlar da olabilir. Ama ben asma yaprağı kullandım. Asmam var, ondan kullandım. Altına bir yaprak koydum. Aralara da sarımsak. Şimdi diziyorum. Şöyle yerleştireceğiz. Tabi ara ara da sarımsağı unutmayacağız. Çünkü sarımsak da ona bir güzellik veriyor. Eğer acı seviyorsanız araya çok az bir şey bir acı da koyup tadını değiştirebilirsiniz. Ben bunu daha önce yaptığım için tadını biliyorum. Çok güzel oluyor. Çok beğenildi. Ve deneyin, siz de beğeneceksiniz. Severek yapacaksınız, severek yiyeceksiniz. Acurdan da yapabilirsiniz, salatalıktan, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Her şeyden olabilir.
Hı.
Ben iki tane önceden doldurmuştum. Üçüncüyü şimdi dolduruyorum. Onun suyunu, tuzlu suyunu da koydum. Bunu da sizlerin gözünün önünde yapmak istedim. Çok seviliyor, çok seviliyor bizim evde. Biz severek yiyoruz. Ve eminim sizler de seveceksiniz.
Probiyotik de olunca
Aynen.
Kız bir bile yeter değil mi? Çok tuttum çünkü.
Ne?
rahatlamayı hissettin mi?
Ha.
He?
Rahatlamayı hissettin mi?
Yo, yanır çok fena.
Tam o zaman tut daha biraz. Mikrobu vardır onun.
Yanır da öyle mi?
Tabii.
Kız parmağım kurtar. Ne bileyim.
Sarımsak soyarken dikkat edin, parmağınız açılmasın. Ablamın parmağı açılmış. Bayağı kötü. Yazık, kıyamam.
Şimdi suyunu mu dökeceksin ona?
Hadi doldurayım. Suyunu dökeceğim. Yalnız bunu açtıktan sonra 3-4 gün içinde oluyor. Bir deneyin bakın. Açtınız mı? Lütfen dolaba koyun. Çünkü bu probiyotik olduğu için hani bozulmasın. Emeğiniz hiç olmasın çünkü çok değerli.
Şimdi ilk etapta suyunu döktükten sonra kapağını kapatınca bir kaynama başlıyor.
Aynen.
Değil mi? Onu gözlemlediklerinde ürkmesinler.
Yok, probiyotiklerde oluyor. Hatta biraz aşağıda bırakıyoruz. Şey olmasın. Bakın. Şu suyunu şurada bıraktım. Çünkü şurada yukarıya probiyotik olduğu için kabarma oluyor. Taşmasın diye bunu yapıyorum. Sizler de aynı böyle yapabilirsiniz.
Sıkı mı dolduruyorsun?
Tabii sık olması lazım. Hava almaması lazım. Yukarıdan zaten hava alması için yer bırakıyoruz. Aşağıdan hava alması için yer bırakmaya gerek yok. Şimdi şurada sarımsağı alayım şöyle. Hı.
Evet, bu probiyotik turşuların tadı ve kokusu bir başka güzel.
Evet. Yapıp
Hani mümkün olsa buradan size ikram etsek, o tadı, o kokuyu alsanız.
şimdi bir saniye yaprak.
Üzerine tekrar asma yaprağı koyuyorum. Hem çok güzel oluyor. Uç yaprakları çünkü bu. Taze yaprakları, yeni yaprakları hafif ekşilik veriyor.
Hafif ekşi.
Ve güzel oluyor. Dediğim gibi dut yaprağı da koyabilirsiniz. Kiraz yaprağı koyabilirsiniz. Kişniş tohumu koyuyorlar. Tarhana otu koyuyorlar. Benim şu anda elimde yoktu. O yüzden bunları koydum.
Peki suyunu nasıl hazırladın?
Suyunu ekliyorum. Suyu 2,5 su bardağı, 2,5 yemek kaşığı tuz, 1 litre su yetiyor. Çok da güzel oluyor. Bu kadar. Böyle. Şöyle. Bu şimdi kabaracak. 2 gün bunun kabarması var. Sonra duruyor kabarması. 3 veya 4. günü açabilirsiniz. Açınca lütfen dolaba koyun.
Minik kaynamalar başladı galiba.
Yok, daha değil.
Ha? Başlamadı mı?
Daha değil. Hayır.
Ha, ağzını kapatınca mı Yarın başlar.
Yarın başlar. Yarın.
Bir gün sonra.
Aynen.
Tamam.
Sıkıca kapatıyoruz. Şöyle. Bakın suyu aşağıda. Şöyle. Daha yukarıya doğru o çıkıyor kendisi. Bir kavanoz daha yapacağım ben. Ondan sonra size tekrar göstereceğim sonucu. Görmenizi istiyorum çünkü çok güzel oluyor. Bundan da bir kavanoz çıkar.
Güzel.
Nasıl oldu parmağın abla?
İyi, sabunladım. Antibiyotikli melhem koyarak bantladım. İyi ama.
İyi, iyi inşallah, inşallah.
Şimdi iyi, acısı geçti.
Aman inşallah. Sarımsak çok kötü çünkü.
Düşünemedim öyle bir şey yapacağını ya.
Hiç yapmadı ya ondan.
Evet. Demek ki hassaslaşmış.
Her şeyin bir ilki vardır.
Evet.
İnşallah son olsun.
İnşallah.
İnşallah inşallah. Allah razı olsun.
Bir daha da Allah vermesin.
Amin.
Bugün iyi almışız pazardan ha. Aslında
Kendi yetiştirdiğin olursa daha da güzel değil mi?
bu büyükleri daha güzel. Evet, bu büyükler güzel oluyor.
Daha faydalı.
Turşuda daha faydalı diyorlar hem. O yüzden ben de pazara gittim mi büyüklerden alıyorum genelde. Mümkün mertebe büyük arıyoruz bulmak için. Bahçeden olsa taze taze olacak. O daha güzel olacak.
İnşallah Gülsüm. İnşallah o da olur.
Allah isteyen herkese nasip etsin.
Amin.
Bize de inşallah.
Bize de.
Allah bize de versin. Biz de bahçemize dikelim.
Amin. İnşallah.
Geçeyim bunun içine buz attı.
Buz kaldı mı acaba abla?
Var. Vardı. Sen kullandın mı?
Kullandım.
Buz gibi de değil buz attı. Yoktu aslında.
Şey, arayı sabunlamadım değil mi?
Sabun olmuyor. Bu sabun evde de değil.
Şey.
İçeceği şeyin içine atmış.
Ustaya mı götürdünüz?
Ustaya götür.
Bu da olmaz.
Usta benim yeğenim.
Usta bizim kanal.
Bizim evi boyuyor şu anda.
Yok.
Daha önceki videomda çekmiştim gerçi. Sağ olsun. İmkan verdi.
Allah razı olsun. Hayırlı olsun.
Biraz daha bamya getireyim.
Yetmedi mi? Sen yıkamıştım onları da.
Biraz.
Ya bu su ya. Bu da buzlar ama çıxmır.
Hı hı.
Bu da buzlar ama çıxmır. Sen çıxarsın.
Sanki sen bunu nasıl çıkarırsın? Bir tabağa gayrı çıkıyor.
Çıxartdım. Bunu da çıxartdım. Bunu da çıxartdım. Üç dənə çıxartdım.
Şunlar biraz yumuşamış olmuyor.
Sert mi olması gerekiyor biraz?
Tabii. Tabii tabii. Sert.
Geçen hafta pazardan aldığımız demek daha güzelmiş.
Yumuşaklar olmuyor. Aynen.
Şimdi bunun suyunu tekrar edelim mi? 2,5 çorba kaşığı tuz değil mi?
Çorba kaşığı. Evet.
Mümkünse iri tuz.
Mümkünse değil, zaten iri tuzdan, kalın tuzdan oluyor.
Ha, kalın tuz.
Turşuluk.
Aynen öyle. Suyu ne kadardı?
1 litre suya.
1 litre suya 2,5 çorba kaşığı kalın tuz.
Aynen öyle.
O eriyip suyla özdeşleştikten sonra, iyice eridikten sonra
Turşuyu doldurduktan sonra onu katıyoruz.
Aynen öyle yapıyoruz. Suyu doldurup bir parmak aşağısından mı dolduruyorsun?
Tabii bir parmak şu büklüm yerine kadar doldurup
Bir miktar kaynama oranı için evet bırakıyorsun.
açık hava olması için, hava boşluğu için.
Bir gün sonra kaynamaya başlar diyorsun.
Bir gün sonra probiyotik olmaya başlıyor zaten.
Aynen.
Özleşmeye başlıyor.
Evet. 3 gün sonra mı kapağını açıp baksınlar?
3 veya 4 gün sonra, yok 3-4 gün sonra açtılar mı onu yemeleri lazım artık.
Ha.
Yiyince belli oluyor.
Belli oluyor zaten olduğu, anlarlar.
Yiyeceklerse açsınlar, yemeyeceklerse öyle dursun.
Aynen.
Yiyecekleri zaman açsınlar.
Evet.
Aynen öyle.
O zaman da dolaba
Tamam.
Açtıkları zaman dolaba koysunlar.
Tamam.
Hazırladığım su 2 litreydi. Ben fazla yapınca yetmeyecek galiba. Çok az yetti.
2 litre sudan, sen 2 litre sudan 4 kavanoz oluşturdun.
1 litre yapılıyor. Ben 2 litreden 4 kavanoz yaptım.
bir litre
4 kavanozun 4'ü de birer litrelik.
Aynen. Şöyle. Ay bunun suyu az. Buna biraz ekleyeceğim. Onun suyu biraz az. Onu ekleyeceğim.
Pişireceğim için diyorum.
Benim turşum bu kadar. Buna biraz su ekleyeceğim, çok az. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla var olun. Allah'a emanetsiniz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Sağlıcakla. Sağ olun. Görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanetsiniz.